Merhaba değerli velilerimiz. Ben 15 Temmuz Psikolojik Danışmanı Mine Aladağ. Bugün sizlerle aile tutumlarından bahsedeceğiz. Neden bahsedeceğiz? Aile tutumları neden önemli? Çocukların kişilik gelişimlerinde aile tutumları önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü aile çocuğun sosyal deneyimlerini edindiği ilk başlangıç. Çocuğun aile ortamında olumlu kişilik özellikleri geliştirmesi, iyi bir eğitim alması ve bütüncül olarak gelişimi için ailenin çocuğa karşı sergilediği tutumların çok önemli olduğu bilinmekte. Aile bireyleri çocuklarına karşı sağlıklı tutumlar sergilemelidir. Ailenin tutumları bazı faktörlerden etkilenmektedir. Bunlardan birisi işte çocuğu algılayış şekilleri, anne babanın kişilik özellikleri, yetiştikleri çevre, sosyokültürel yapıları gibi faktörler çocuk gelişiminde tutumları etkilemektedir. Anne baba tutumları hangileridir? İşte otoriter tutum, ilgisiz tutum, aşırı izin verici tutum, tutarsız tutum, aşırı koruyucu tutum, mükemmeliyetçi tutum ve demokratik tutum olarak sayabiliriz. Bunların içerisindeki saydığımız bir tanesi sadece uygun tutumdur diyebiliriz demokratik tutum için. Otoriter tutum dediğimiz zaman, bunu demeden önce bir şey demek istiyorum. Başta da söylemiştim. Çocuklarımızı algılayış şeklimiz, çocuklarımıza karşı tutunduğumuz tutumda önemli bir faktördür. Otoriter tutum çocuklarımızı değersiz algılamamızdan kaynaklanıyor. Şu mesaj vardır otoriter tutumun içerisinde. Sen değersizsin, ben değerliyim tutumu vardır. Bu tutumu benimseyen anne babalar aşırı kontrolcüdür. Etkileşimlerinde daha az sıcak ve ilişkiler kurarlar. Çocuğun gelişimini, düzeyini, isteklerini göz önünde bulundurmazlar. Sadece kendi isteklerinin olmasını ve sadece kendi kurallarına uyulmasını beklerler. Katı kurallar uygulanır ve itaat önemlidir. Yani sadece aile kendisine itaat edilmesini bekler çocuktan. Ailenin istediği davranışlar da yerine getirilmezse çocuk cezalandırılır. Otoriter tutuma sahip olan ailede yetişen çocuklar işte bağımlı, zayıf kişilikli, itaatkar ya da saldırgan olma eğiliminde olan bireyler olarak ortaya çıkarlar. Bu ailelerde yetişen bireylerde tedirginlik, stres, kararsızlık ve özgüven eksikliği görülebilir. İlgisiz tutumdaki aileler ise burada da algılayış, ebeveyn hem kendini değersiz algılar hem karşısındaki çocuğu değersiz algılar. Yani ne senden köy kasabı olur ne benden köy kasabı olur tavrıyla yaklaşırlar çocuklara. İlgisiz anne babalar çocuğun isteklerine karşı herhangi bir sınırlama getirmezler. Kural yoktur.
Ve onun istek ve gereksinimlerine karşı kayıtsız kalırlar. Çocuklarını önemsemezler ve onların ihtiyaçlarını görmezden gelirler. Bu ailelerde de yetişen çocuklar zamanla olumsuz davranış göstermeye başlarlar. Dikkat çekmek için ve çevreye varlığını ispatlamak için çeşitli problem davranışlar gösterebilirler. Saldırgan, iletişim sorunları yaşayan, özgüveni düşük bireyler olabilirler yetişkinliklerinde. Aşırı izin verici tutumda ise sen değersin, sen değerlisin, ben değersizim algısı vardır. Bu tutuma sahip anne babalar çocukların istekleri mantıklı olsa da olmasa da yerine getirirler. Anne babaların isteklerinden çok çocuğun istekleri ön plandadır. Yani onlar, çocuklar ailenin prens ve prensesidir. Çocuğa herhangi bir sınır konulmaz. Sınırsız bir özgürlük tanınır çocuğa. Hatalı davranışları hoş görülür, kabul görür. Çocuk ailede söz sahibi olan kişidir. Dizginler çocuğun elindedir. İzin verici tutum benimseyen ailelerde nadiren disiplin uygulanır işte bazen. Bu tutumda yetişen çocuklar ise daha bağımlı bireyler olurlar. Sosyal açıdan daha az sorumluluk almaya meyillidirler. Başkalarının duygularını anlamakta güçlük çekerler. Bencil bir birey oldukları için. Sosyal gelişim ve öz denetim konusunda daha fazla sorun yaşarlar. Doğruyu yanlışı ayırt etmekte problem yaşayabilirler. Tutarsız tutumda ise bu tutumda da aileler hoşgörülü davranış ile otoriter davranış arasında git gel yaşarlar. Yani aşırı hoşgörülü davranırlar. Çocuk zıvanadan çıkınca bu sefer katı tutum sergilerler. Katı tutum sergileyince de pişmanlık duyarlar. Bu sefer tekrar hoşgörülü tutuma geçerler. Bu şekilde bir kısır döngü oluşur. Çocuğun yaşadığı toplum içinde onaylanan, onaylanmayan davranışları öğrenmesi gerekiyor biliyorsunuz. Tutarsız tutumu benimseyen ailelerde onaylanan davranışın ne olduğunu çocuk tarafından anlaşılmaz. Tutarsız tutumu benimseyen ailelerde aynı çocuk için ebeveynlerden birinin doğru bulduğu davranış diğeri yanlış bulmaz. Yani tutarsız tutumda hem ebeveyn kendi içinde tutarsızlık yaşar hem eşler kendi aralarında tutarsızlık yaşayabilirler. Bu tutuma o yüzden de çocuk neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenmekte kararsızlık yaşar, bilemez, öğrenemez. Karar vermekte zorlanabilir bu ailede yetişen çocuklar. Diğer insanlara güven duymayan, dengesiz, tutarsız, aşırı isyankar ya da boyun eğici bireyler olarak yetişebilirler. Aşırı koruyucu tutum yine duygusal istismar türlerinden bir tanesidir. Bu tutuma sahip olan ailelerde de gene çocuğu algılama şekli sen değersizsin, ben değerliyim, her şeyi ben bilirim, ben yaparım şeklindedir. Koruyucu tutuma sahip aileler çocuklarını aşırı derecede korur ve kontrol altında tutarlar. Çocukların yapabileceği pek çok şeyi onların yerine aileler yapar.
Koruyucu tutum altında yetişen çocuklar kendisini savunamayan, karar verme becerilerini geliştirmemiş, kendi işini yapamayan, sorumluluk alamayan kişiliğe sahip olabilirler yetişkinliklerinde. Mükemmeliyetçi tutumda da yine ben değerliyim, sen değersizsin algısı vardır çocuklara karşı. Bu tutuma sahip anne babalar yaşantıları boyunca ulaşamadıkları amaçlara kendi çocuklarının potansiyellerine bakmadan ulaşmalarını beklerler. Çocuklarından beklentileri yüksektir, sürekli başarı beklentisi vardır çocuklardan. Hata yapmalarını kabullenmezler. Bu ailede yetişen çocuklar da yine onlar da aileleri gibi mükemmeliyetçi oluyorlar tabii ki de. Bu ağır beklentiler altında ezilerek sağlıklı bir kişilik geliştiremezler. Çoğu zaman beceriksiz ve başarısız hissederler, değersiz olduklarını düşünürler. Demokratik tutum en doğru tutumumuz. Ebeveyn kendisinde değerli algılar, çocuğunu da değerli algılar. Tutumlar arasında en sağlıklı olan aile tutumudur. Bu tutuma sahip olan anne babalar çocuklarına sıcak davranır, koşulsuz saygı ve sevgi gösterirler. Çocuklarının her durumda düşüncelerini belirtmelerini ve paylaşmalarını desteklerler. Anne babalarının davranışları birbiriyle tutarlı ve kararlıdır. Demokratik tutuma sahip anne babalar her çocuğun kendine özgü bir gelişim kapasitesi olduğunu bilirler ve kabul ederler ve ona uygun davranırlar. Çocuklardan gelişimlerine uygun düzeyde olgun davranmalarını beklerler. Aileler çocuklarıyla ortak etkinliklerde bulunurlar, onlara sorumluluk verirler ve gerekli durumlarda desteklerler. Demokratik ailelerde özerk davranışların desteklenmesine dikkat edilir. Çocuğun kendini ifade etmesine, özdenetim kazanmasına katkı sağlayacak ortamlar sunulur. Evet değerli velilerimiz, bugün de sizlere aile tutumlarından bahsetmeye çalıştım. Umarım siz de kendinizi bu tutumlardan yola çıkarak değerlendirirsiniz. Ve umarım demokratik tutuma en yakın aile tutumlarını benimseriz hep beraber. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.